Mesela yeni bir mobilya aldığınızda evinizin dekorasyonunu ona uygun hale getirmek için diğer mobilyaları da değiştirme eğilimi gösterdiğiniz oluyor mu? Yeni bir şey aldığınızda ona uyumlu olması için diğer şeyleri de değiştirme isteği hissediyorsanız bu video size göre. Merhaba, bugün sizlere Diderot etkisinden bahsedeceğim. Bu kavram adını Fransız yazar ve filozof Denis Diderot'tan almış. Diderot bir yazısında eski ve yıpranmış bir cübbe giyerken hissettiği rahatlığı anlatıyor. Ancak bir gün soylu birisi tarafından kendisine hediye edilen zarif yeni bir cübbe alır. Bu yeni cübbe eski cübbenin üstünde bir iyileşme olarak gelir. Ancak burada ilginç olan bu yeni cübbeyi giydikten sonra Diderot'un çevresindeki diğer eşyalarına bakış açısının nasıl değiştiğidir. Yeni cübbenin zarafeti ve değeri Diderot'a sahip olduğu diğer eşyaların basitliğini ve değersizliğini fark ettirir. Bu da onu çevresindeki eşyaları da yenileme isteğiyle hareket etmeye iter. Yeni cübbeye uyumlu olmayan diğer eşyalarını da değiştirme ihtiyacı doğar. Bu zincirleme bir reaksiyon başlatır ve Diderot cübbe ile başlayan bu değişim döngüsü nedeniyle daha fazla harcama yapar. Yani aslında Diderot etkisi tüketim davranışlarındaki bir döngüyü anlatıyor. Bir şey aldığınızda ona uyumlu olması için diğer şeyleri de değiştirme isteğini anlatmakta. Bu da sürekli bir tüketim döngüsü oluşturmaktadır. Sonuç olarak Diderot etkisi yeni bir alımın sadece kendisiyle sınırlı kalmayıp geniş bir tüketim desenini tetikleyebileceği fikrine dayanır. Bu kavram harcamalarımızı ve alışkanlıklarımızı anlamamız ve yönetmemiz açısından önemlidir. Sürekli yeni ürünler almak doğal kaynakları tüketiyor ve atıkların artmasına yol açabiliyor. Bu da gezegenimize, dünyamıza zarar vermekte. Eğer bu etkiyi yönetmeyi öğrenirsek olumlu sonuçlar elde edebiliriz. Mesela daha bilinçli alışveriş yapabilir, İhtiyacımız olmayan şeyleri almak yerine gerçekten kullanabileceğimiz gerekli şeylere yatırım yapabiliriz. Böylece hem cebimiz daha fazla sevinir hem de çevreye daha az zarar vermiş oluruz. Yani her şey dengede güzel. Şimdi mesela siz bu videomu izledikten sonra diğer videolarımı da izleme ihtiyacı hissediyorsunuz değil mi? Evet, Diderot etkisini unutun. Devam edin. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.